Gelişti. Yani konuşmalarında, ortama Evet, evet,
Şeyimiz kalmıştı iletişimde. Ee, sadece son zorluğumuz oydu.
evet.
Erkeklerle iletişim. Umarım e, aldığın terapiler sonucunda kekemelikle nasıl mücadele ettiğin, nasıl azalttığın, kaygılarını azalttığın için bu belgeyi kazanmaya hak kazandın. Al bakalım.
Aybüke'de çok büyük değişmeler oldu. Ee, böyle sürekli kekeliyordu. Mesela ben diyecek be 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 ben diye şeklinde çocukta sürekli takılmalar, bloklar halinde oluşuyordu. Özellikle böyle kaygılandığında, heyecanlandığında, korktuğunda daha da çok artıyordu Aybüke'de.
Bilmem. Sosis nerede?
Sosis burada. Hı.
Bence her anne çocuğunun durumunu fark eder. Fark ettiğinde de yani hiç kimsenin hani çocuktur geçer, hani işte niye bu kadar üstüne düşüyorsun gibi bence laflara da çok dikkat etmemeleri gerekiyor. Yani kesinlikle bir an, çocuğun doktoru bence ilk önce anne. Anne çocuğunun normal mi yoksa normalin dışında bir süreç mi gittiğini bence fark eder. Fark ettiğinde de direkt bence kurumlarımıza gelmelerini ben öneriyorum. Destek almalarını. Yoksa destek almasaydı bence Aybüke çok çok daha kötü bir durumda olacaktı. İster istemez kekelediği zaman konuşmak istemiyordu. Çekinme, utanma aşırı derecede çok fazlaydı. Şu an çok çok iyi durumdayız.
Ben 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 bugün çok mutluyum.
Aferin. Kekemelik çok boyutlu bir e, durum. Bir buzdağına benzetilebilir. Kekemeliğin görünen kısımları tekrarlar, bloklar aslında insanların gördüğü kısım ama bunun altında e, kaygı, korku, endişe gibi psikolojik süreçlerimiz de var. Bunlardan da bahsetmek zorundaydık. O yüzden duygular çalıştık Aybüke ile, duygularımızı tanımladık. Daha sonrasında dış görevlere çıktık, kaygılarımızı azaltmak yönüne. E, düzenli terapilerle birlikte en son aşamada duyarsızlaştırma çalışmaları yaptık ve terapilerimizi sonlandırdık. Şu anda kekemeliği minimum seviyede. E, hatta böyle yok denecek kadar az, kendini kontrol edebiliyor, kaygı oranı çok az. Bu da onun kekemeliğini azaltıyor. Mi yapmamız lazım? Peki ama tost makinesi uzakta şimdi. E, olamayız onu. Olmaz. Şimdi bu kekemelik yaşadığımız durum e, kendinde farklı e, görme gibi bir durum söz konusu oluyor. Özgüveni etkileniyor. Daha sonrasında sosyal etkileşimi etkileniyor. Akranlarıyla iletişimi etkileniyor. Kendine e, daha çok kendi içine kapanma gibi süreçler yaşayabiliyoruz veya daha az konuşma. E, bu bizim kekemeliğimizi etkileyen durumlar. Biz bunları kontrol altına alarak, bu kaygı seviyesini azaltarak aslında e, sosyal ortamda da iletişim becerilerini arttırıyoruz.
Çocuğun özellikle takıldığı alanlar değil, takılmadığı alanları tespit edin. Bir kamera koyun, birlikte bir video, oyun videonuzu çekin. Bakın bakalım çocuk hangi durumlarda daha akıcı şekilde konuşuyor. Bunların arttırılması aslında kekemelik oranını doğru orantıda azaltacaktır. Hem çocuk bir teknik kullanmak, yani kendini şekillendirmek zorunda kalmayacak. Hem dinlenildiğini, anlaşıldığını hissedecek. Hem de oyun ortamında bunu düzenlemiş olacağız.
Dinozor oyununu oynadık. Sonra meyvelerle oynadık. Sonra kurbağa oyununu oynadık.